Bu alemde benim kadar kimse seni sevemez. İki cihan bir araya gelse engelleyemez. Bu sevdayı yok etmeye kimsenin gücü yetmez. Eda senin aşkın kalpten silinmez. Lay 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 lay, genç Fenerbahçeliler lay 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 lay, genç Fenerbahçeliler lay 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 lay, genç Fenerbahçeliler lay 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 lay, genç Fenerliler. Yetmiyor ki hiçbir beste aşkını anlatmaya, boğazım düğümleniyor ismini duyduğumda. Tarifi yok bu sevdanın, yazmaz hiçbir kitapta. Sana deli gibi aşığım Eda. Lay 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 lay, genç Fenerbahçeliler lay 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 lay, genç Fenerbahçeliler lay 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 lay, genç Fenerbahçeliler lay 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 lay, genç Fenerliler. Elbet bir gün öleceğim, toprağa gireceğim, bu yalan dolan dünyada ben de göç edeceğim. Son nefesimdeyken
bile hep seni seveceğim.
Can
bedenden çıksa yine senliyim.
Lay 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 lay, genç Fenerbahçeliler lay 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 lay, genç Fenerbahçeliler lay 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 lay, genç Fenerbahçeliler lay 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 lay,
genç Fenerliler.